Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. Benden uzun zamandır istediğiniz şal bağlama modelleri videosunu çekmeye bugün karar verdim. Yorumlarda çok fazla artık gelmeye başladı. Ben de dedim artık çekeyim. Hem bu süreçte bir tane daha yeni bir model öğrendim. Çok güzel yani, onu da bir iki videoda çektim. Hemen siz de onu sordunuz zaten. Hemen bunun yapılışını çeker misin diye. Ben de tabii ki sizlere daha yararlı olabilmek için böyle bir video çekmeye karar verdim. Yani ben artık hani böyle bir videoyu çekip size gerçekten işinize yaramasını istiyorum. Çünkü sosyal medyada tesettürlü insanlar çok farklı yerlere çekiyor artık bu konuları ve çok yanlış gösteriyorlar size. Yeni kapanan insanlar da çok yanlış bilgileniyor. Yani benim demek istediğim şu ki bu bone tarzı takanlar, ne bileyim bone takmayıp saçını buradan gösterenler, boynunu gösterenler falan, arkadaşlar lütfen bunları yapmayalım. Çok fazla yanlış bir şekilde aksettiriyorlar. Size olduğunca doğru bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Tabii ki benim de yanlışlarım var ama gerçekten hani bu konuda dikkat etmek gerekiyor. Şimdi size bugün 3 tane farklı model göstereceğim. Birincisi çok sık kullandığım, şu an kafamda da görmüş olduğunuz model penye şal modeli. Bu tarz zaten aslında çok kolay, herkesin bildiğini düşünüyorum. Hani çok fazla bilmeyen yoktur. İkinci olarak pamuk crush şal modelini göstereceğim. Bunu da ben daha önce takıyordum ama önünü üçgen şekilde yapıyordum. Artık üçgen şekilde yapmıyorum. Böyle daha ovalimsi, tırtıklı bir şeyler gibi duruyor. Zaten fotoğraflarını da koyacağım size en son. Yani yaparken göstereceğim. Öyle işte bugün böyle bir video olacak. Umarım işinize yarar. Olabildiğince en açık şekilde göstermeye çalışacağım size modelleri. O zaman ilk olarak size bu kafamda görmüş olduğunuz modeli, yani penye şal modelini çekeyim. Nasıl yaptığımı göstereyim. O zaman hazırsak videoya başlayalım. Evet, kombin değiştirip geldim. Yeşil penye şalla şu anda kafamda görmüş olduğunuz modeli göstereceğim. Burayı salık şekilde de göstereceğim. Böyle az önce ilk halimdeki gibi toplu bir şekilde de göstereceğim. Zaten arasında çok bir fark yok. Çok zorlanacağınız bir durum yok yani. Evet, öncelikle böyle bir tane penye şalı alıyorsunuz. Bu konuda arkadaşlar benim gibi böyle penye şalınızın dik durmasını istiyorsanız aldığınız penye şalın kalitesi çok önemli. Yani benim aldığım penye şallar gerçekten kaliteli. Bu konuda beni yarı yolda bırakmıyorlar. Aldığım penye şallara ulaşmak istiyorsanız da Instagram hesabımda profilime giderek öne çıkan hikayelerimde bulabilirsiniz bütün linkleri. Penye şal, pamuk şal, işte ne bileyim giydiğim kıyafetlerden ayakkabılara kadar öne çıkan hikayelerimden ulaşabilirsiniz. Şimdi öncelikle böyle penye şalı alıyoruz. Yani klasik penye şalı böyle uzun, gördüğünüz gibi. Sonra bu kısmı da herkes biliyordur. Penye şalı şuradan şöyle katlıyoruz bakın. Aynadan da bakıyorum aynı zamanda. Evet, bu şekilde katlıyoruz. Şu kadar yetiyor. Daha sonra bunu normal şal bağlar gibi kafama alıyorum. Daha sonra bunu böyle öne doğru getiriyoruz. Bakın. Ve şurayı elimizle düzeltiyoruz.
Gördüğünüz gibi öyle istediğim gibi dik durdu. Böyle oval duruyor. Tam üçgen şeklini de vermiyorum. Böyle biraz ovalimsi. Orada bir böyle kalkık bir görüntü oluşuyor. Daha sonra yanlardan şöyle şuradan katlıyorum. Ve bir tane de buradan kat alıyorum. Zaten direkt kendi oluyor kat. Ve bir tane böyle iğne yardımıyla küçük çengelli iğnelerden bulursanız, yani ben bunu kullanıyorum. Bazıları toplu iğne de takabilir. Herhangi bir şeyle <laughs> burayı tutturuyorsunuz. Evet, zaten şu anda büyük kısmı bitti. Daha sonra geriye de bu iki parça kalıyor. İki parçayı da önce şu kısmı alttan şöyle atıyorum. Bunu da şöyle üstünden atıp, bakın ister böyle bırakabilirsiniz. Şöyle uçlarından, bakın şuralarından alıp arkaya iğneleyebilirsiniz. İsterseniz böyle ikisini de daha bir sıkı bir şekilde şöyle iki ucunu da arkadan birbirine bağlayabilirsiniz. Ben ikisini de kullanıyorum. Hangisi işime gelirse o an. Mesela şu anda bunu bağlamayı tercih edeceğim. Evet, böyle bağladım. Sonra şu kıyafetimin yaka kısmını da üstüne çıkartıyorum. Ve böyle güzel bir görüntü oluyor. Bu gerçekten çok pratik bir model. Yani 5 dakikada yapabilirsiniz. Hiçbir zorluğu yok bence. Böyle bir model oldu arkadaşlar. Burada uzun kalmasını istiyorsanız da şöyle yapabilirsiniz. Hemen göstereyim. Bunu şimdi çözüyoruz. Bu kısmı böyle salık bırakıp bunu direkt böyle atabilirsiniz. Bu şekilde burası uzun oluyor. Burası da böyle oluyor. Arkadan iğneleyebilirsiniz dediğim gibi. Ya da şu kısmı tekrardan dolayıp öne getirebilirsiniz. Böyle bir modelde kullanabilirsiniz. Size kalmış o tercih meselesi tabii ki de. Bu modelimiz böyleydi. Şimdi sırada pamuk kraşal modelimiz. Görselde gördüğünüz modeli göstereceğim size. Bu benim şu anda favorilerimden. Pamuk kraşallara taktım. Ben de yeşili, mavisi, pembesi, turuncusu, moru ve şimdi bu videoyu çekmeden önce de siyahını sipariş verdim. Bakalım şimdi size pamuk kraşal modelinin yapımını göstereyim. Tekrardan kostümümü değiştirdim. <laughs> Kostüm partisi gibi oldu. Tekrardan üstümü değiştirdim. Bugün de hep yeşillerden gittim. Yani video çekerken böyle bir planım yoktu. Ama olsun. Benim pamuk kraş şallarım böyle bu şekilde. Bunların da dediğim gibi linkini Instagram profilimde öne çıkan hikayelerimde bulabilirsiniz. Hikayemde de paylaşmıştım dün zaten. Böyle şalı alıyoruz. Az önceki gibi şöyle uzunlamasını açayım. Evet, böyle uzunlamasını açtık ve yine aynı şekilde şuradan küçük bir şekilde kıvıracağım. Evet, böyle bir kat kıvırdık ve yine tekrardan kafamı alıyorum.
Bu arada şalların güzel durmasının en önemli bir diğer noktası da topuz. Benim topuz videomu kanalımdan yine izleyebilirsiniz. Topuz yapımı diye videom var. Oradan topuz yapımına bakabilirsiniz. Yine bunu da böyle kafama aldım. Öne doğru getiriyorum. Bir dakika şimdi tekrar. Evet, yine aynı şekilde öne doğru getiriyoruz ama önünü üçgen yapmayacağım. Eskiden üçgen yapıyordum önünü. Artık üçgenden sıkıldım. Böyle daha çok yine dediğim gibi ovalimsi, böyle tırtıklı bir görüntüyü. Onun için de biraz daha böyle yapıştırmaya yakın bir şekil veriyorum. Yani daha çok bu kısmı yapıştırıyorum. Evet, bu şekilde bir görüntü olacak. Şöyle yine aynı şekilde bu yanlardan şöyle kıvırıyorum, katlayıp öne getiriyorum ve bu modelde arkadaşlar çok böyle buranızı böyle sıkmanıza gerek yok. Salaş bırakın ki hani böyle istediğiniz zaman elinize düzenleyebilirsiniz. Zaten bozulmuyor. Yine bir iğne yardımıyla burayı iğneliyorum. Ve yine böyle iki tane parça burada kalıyor ve bunlar da aynı diğer modelde gösterdiğim gibi birini alttan birini de şöyle üstten çapraz bir şekilde arkaya doğru bağlıyorum. Bakın şöyle. Birbirine düğüm attıktan sonra şal modelimiz zaten hazır oluyor. Duruşunu gerçekten çok seviyorum. Çünkü daha bol, daha salaş duruyor. O yüzden artı daha çok hoşuma gidiyor bu şal modeli, yani bu şalın kumaşı. Evet, bu kadar basit arkadaşlar. Gerçekten siz de çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Şöyle şu mikrofonu şuraya alayım. Şal bu arada hani bazen mikrofona değdiği için çatır çutur sesler gelebilir. Kusura bakmayın şimdiden. Şöyle şu önü düzenleyeyim. Evet, bu da böyle bir modeldi. Umarım siz de benimle birlikte yapabilmişsinizdir. Şimdi ise son olarak bu görselde görmüş olduğunuz şal modelini göstereceğim. Bunu da ben TikTok'ta iki tane kız vardı. Onlardan görmüştüm. Çünkü hep merak ediyordum bu model nasıl yapılıyor acaba diye. Ve onların sayesinde öğrenmiş oldum. Ben de size buradan bu modeli göstereceğim ki yayılsın, herkes yapsın. Bu arada bu model için de penye şal gerekiyor. Bu şallarla olmaz bu model. Çünkü daha dökümlü durmasını istiyorsanız penye şal kullanmalısınız. Şimdi o modelin yapımına geçelim. Evet, son modelimizi yapmak üzere kıyafetimi giydim ve buraya geçtim. Bu model için de dediğim gibi yine böyle bir penye şala ihtiyacınız var. Bunu bu sefer böyle uzunlamasına değil de bakın bunun farklı bir yanı.
Şöyle penye şalın kısa tarafı, bakın elimde görüyorsunuz zaten. Kısa olan tarafını katlayacağız. Bakın şöyle aşağı doğru uzunlamasına gördüğünüz gibi ucunu alıyorum. Şimdi bu kısa tarafı. Anladınız değil mi? <laughs> Umarım anlatabiliyorumdur. Daha sonra kısa tarafını böyle katlıyorum. Yani şu kadar katlamanız yeter. Daha sonra bunu şöyle arkamdan aynı şal yapar gibi alıyorum. Bakın. Şu şekilde bir görüntü olacak. Evet, kafama böyle aldım. Normal şal yapar gibi bakın. Önünü şöyle biraz daha gerdiriyorsunuz. Bu modelde burası yapışık oluyor çünkü. Evet. Şöyle aldık ve bunu arkadan iğneleyeceğim. Bakın şöyle alttan. Hemen iğneliyorum alttan. İki ucunu birleştirip. Şey gibi, rahibelere benzedim. <laughs> Daha sonra şu kısa parçaları da şöyle arkaya iğneliyorum ki daha sonra pot durmasın. Bakın tekrar göstereyim. Şurada böyle iki tane kısa uç kalacak. Onları da şöyle birbirine arkadan iğneleyeceğim. Şöyle bir görüntü elde edeceksiniz. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Önemli noktaya geldik. Arkada olan uzun kısmı şöyle, zaten bir tane parça var. Yana getirdim. Şuranın şu altta kalanı şöyle boynumdan kafama dolayacağım. Bakın tekrardan gösteriyorum. Getirdik alttaki kısmı şuradan kafama atıyorum. Şöyle atalım. Evet, şu kısmı öne getirince şöyle şunu salacağım. Bakın. Ve daha sonra böyle attık ya kafamıza. Burası şöyle saldım biraz bol kalsın diye. Daha sonra burayı da şal yapar gibi bu kısmı buradan buraya getiriyorum ve önümü kapatmış oluyorum. Ve burayı bir toplu iğne yardımıyla iğneleyeceğim şimdi. Şöyle göstereyim. Daha sonra şurada böyle bol bir parça kalacak. Bunu da şöyle elimizle arkaya doğru alıyoruz içten.
Onu arkaya doğru attım. Evet, en sonunda böyle güzel bir model ortaya çıkıyor. İsterseniz şuraya iğne takabilirsiniz. Ben şöyle bir tane takayım ki böyle rüzgarda falan uçmasın. Şuraya iğne taktım. Bu da böyle bir model. Gerçekten benim hani şu son zamanlarda favori bir modelim oldu. Hoşuma gidiyor böyle değişik tarzları denemek, değişik şeyleri denemek. Umarım anlatabilmişimdir. Eğer bu videoyu izliyorsanız, şu anda benimle birlikte modelleri yapmaya çalıştıysanız, yaptığınız modelleri bana Instagram'dan, DM'den atabilirsiniz. Hepinize bakacağım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Umarım size çok faydalı, yararlı olmuştur. İnşallah anlatabilmişimdir. Böyle, bu şekilde bir video oldu. Beni Instagram hesabımdan ve TikTok hesabımdan takip etmek isterseniz kullanıcı adlarımı buraya yazıyorum. Bakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.